Ha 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 ha. Hmm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Eğer bir önceki <laughs> videonun sonunu izlediyseniz orada or bir anda bir patlamalar olduğunu, masanın dağıldığını göreceksiniz. Korkmayın, sakin. Orada rage olmadım yani. Şöyle masaya bir hafifçe vurdum da demek ki kamera hoparlörün üzerinde duruyor ya. Biraz sert mi vurdum, ne oldu bilmiyorum. Dağıldı ortalık ama sorun değil. Sakiniz. Biraz badem yiyelim. Birkaç bir şey içtim. Bir de videoda upload sorunu vardı. Ona baktım. Şimdi tekrar geçeceğiz. Çünkü bayramda uzunca bir süre, uzunca bir süre dediğim bayramda üç gün iznim var. dört gün iznim var işte bayram süresince. En azından şey yapalım. Dönene kadar hevesimi alacak kadar oynayayım yani. Ha şu gemi uçuyor sanıyorum ya. Sisten dolayı belli bölümü gözüküyormuş. Neyse hadi bitirelim şu işi. Hadi Alice. Hadi kızım. Yalnız tabi oyunu da kapattığım için buraları en baştan tekrar alacağım. Şuraları hızlı geçiyorum. Hele siz benden de daha direkt o videodan geleceğiniz için benden daha iyi şey yapıyorsunuz.
The proper order of things is often a mystery to me.
Hatırlıyorsunuz.
You too?
Hoppa bir.
I need the poster now.
Sen sus. Sen sus. Biraz hoparlörü açayım yalnız. Kardeş sen bir sus. Şuradan bir yol yok. Tamam. Hemen buraya gidiyoruz. Buradaki savaşı yapacağız. Pardon. Buradaki savaş değil de enerjiyi bir dolduralım. Aslında bunu yapmayayım. Çünkü şey ee, enerji gerekebilir. Ya bura çok zordu. Ne güzel tek denemede geçmiştim ama. Hadi bakalım hayırlısı. Yine başarabilirim diye umut ediyorum. O kadar güzel atladım ki. O kadar güzel atladım ki. Ya ben ne güzel orayı geçmiştim ya. Dur bakayım biraz soğukkanlı olursak. Ben de. Lan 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 lan. Çabuk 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 çabuk. Hah güzel.
Quickly, he could be here any minute.
Şimdi tek yapmam gereken ölmeden buradan şey yapmak, geri dönmek. Hah. Buradan da şuraya zıpladım mı? Hu hu düşme sakın. Evet güzel.
At.
Keep troubles and torments at a distance where they may be easily forgotten.
Gerçekten at kafası bu konularda çok işe yarıyor ya. Direkt şuraya zıplayacağım. Çok kasmama gerek kalmadan. Ve buradan da tamam, güzel. Şimdi o takıldığımız yeri halledelim gidip. Sen sus. Sen sus. Konuştuğunu görmeyeyim senin. Yemin ediyorum şu tokmakla kafanı ezerim. Hayır, şiddet meyillisi falan olduğumdan değil. Bu kadar platformlu bölüm beceremediğim için tabii doğal olarak şey yapıyorum. Hey. Aa. Yine de ısırdı. Beni bu balıklar geriyor arkadaşlar. Yoksa uf, bu çok kötüydü. Lan ne oldum ya? Aa, sıkıştım. Balıklar geriyor beni. Yoksa bir problem yok. Öldün mü? Heh. Kaldık mı senle teke tek? At bakayım. Ay, bir tane daha var. Hu hu hu, bu iyiydi. At. Yolla. Aa, kilitlenmemişim. Ya uf, bu çok zor ya. Tüh, yetişemedik. Yetişemedik. Biraz zor olacak ama yapacağım yani. Yolla. Hızlı hareket etmem gerekiyor arkadaşlar. Mesela şunu yapmamam gerekiyor. Hı. Of, gene de vurdu ya. Şaka mısın sen? Yap şu hareketi, hadi çek. Hareketini çek.
Hah, bende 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 bende. İşte bu kadar. İşte bu kadar bebek. Bu arada inşallah videolar yükleniyordur ya. Biraz sıkıntılı çünkü bir sıkıntı var bugün internette de arkadaşlar ki benim internetim iyidir. Şimdi denizi geçtik, derede boğulmayalım hadi. Aman diyeyim lütfen. Aman. Ya niye ben bu, bu iş... Ah, neyse iyi, buradan başlıyor, tam sorun yok. Tek zıplamayla mı gidiyor? Evet. Beceremiyorum yani, el göz koordinasyonunda zorlanıyorum bu platform oyunlarında.
Quick, before the show begins.
Sus, germe beni tatlım, germe beni bebişim, germe. Şu balıklı bölümler bitsin istiyorum ya. Hani şimdi siz diyorsunuz ne oluyor pandaya, niye böyle şey. Gerçekten bu balık her oyunda da karşıma çıkıyor. Her sevdiğim oyunda. Allah'tan Deus Ex'te yoktu yani. Quake'de vardı, Half-Life'da vardı, onda vardı, bunda vardı, Alice'de var. Tiksiniyorum bu. Bir de böyle çirkin pirana tipi balıklar ya. Ya bir parça daha lazım, bir dakika. Gitmediğimiz yol nereye kaldı? Şuradan direkt aldık. Oradan zıpladık. Buradan daldık. Allah Allah, şurada acaba görmediğim bir yol olsa gerek mi? Şuraya çıktık. Oradan aldık zaten. Deniz... Yok, deniz atına sıkmak hiçbir işe yaramıyor. Ha, şu platformun tepesinde falan mı acaba? Zincir var. Bu zincir gemiye bağlı. Aa işte tamam, şura. Bunun içinde ol lütfen. Bunun içinde ol, daha puzzle çözeceğiz çünkü. Ve o tarz şeylerde yaparız ya. Hah, güzel. Hop, kamera sakin. Şimdi gidelim şu bulmacayı çözelim.
Help me put the poster back together. How does this work?
Ay bir de üç bu.
Where is Missus Glue?
Ha, Allah'tan böyle tepeden bakıyoruz. beş hamlede yapacağız. Şu sabit. Bununla, ha şöyle mi? Bununla Enter'la mı seçiyorum? Nasıl oluyor bu ya? Şunu ha, basılı tut mu bırakıyorum acaba? Tam da ne yani? Neyle kaydırıyorum seni? Anlamadım ki. Allah Allah.
Şuralar doğru zaten de. Kardeş, hangi tuşla oluyor bu? Shift. Shift mi? Basılı tut bırak olmuyor. Sağ tıkla olmuyor. Sol. Tıkla tıkla. Tık. Space'tir herhalde. Ha, space. Kaydır. İki hamle oldu değil mi? Kaydır. Vallahi gayet de kolay oldu. Çok kolay oldu. Ha, bunu da buraya kaydıracağım.
Let us resume our place before our adoring fans at the theatre.
Şu tiyatro neymiş bizi bu kadar uğraştırdı. Görmezsem cidden bir hani bir yerim şişer. Ben de geliyorum, bekle kız. Dur bakayım, neyin nasıl bir sanat eseri ki bu Carpenter abimizin. Ha, geliyor. Yavaş yavaş.
Gosh, you're not an impresario, you're a killer. The mastermind of a criminal enterprise.
Sen bir katilsin diyor.
This world is not so either or, Alice.
Tüm suçlu girişimlerin beynisin.
And I've done your bidding.
Neyse, senin işlerini hallettim.
You did a few errands, got your hands dirty, big deal. The show distraculates the crowd, shame you'll miss it.
Birkaç iş yaptın, ellerini biraz kire buladın. Çok çok da büyük bir şey değil.
You need to deal with these sailors. It's your time.
Bu denizcilerle uğraşman lazım.
Time? Time? The time has come to talk of ships and, uh, and, and vegetables and royalty and, uh, and whether pigs have wings and so on.
Enough of that, Walrus. You start wailing about there being too much sand on the beach, I'll have your blubber for breakfast.
Walrus bu arada. Don't Starve'a selam olsun.
Shame on you, Carpenter. You made a promise.
I had no choice.
Söz vermiştin Carpenter ama yok.
One can't always do as one would like. I'd have thought you'd know that by now.
Neyse, satış koydu. Bu denizcilerle uğraşman gerekir derken neyi kastetti acaba? Bu tamam. Bunda sıkıntı yok. Ha, bu yeni bir şey. Ama mantığı aynıdır. Boğulmuş denizci. Drowned Sailor. Hayır klavye. Vakti değil. Düzel, toparla. Kendine gel. Allah'ım yarabbim. Yuh. Ha neyse, klavye toparladı en azından. Oha. Dur tamam. Sen görünür olacaksın elbet. Aha başın döndü değil mi? Senin ağzını kırarım. Yalnız enerjim çok azaldı be.
Şunu kilitleyeceğim bakalım. Domuz burnunun sesini duyuyorum. Aha, ıskaldı. Bende. Teke tek de bize hiçbir şey yapamaz ya. Dua etsin. Oo! Aha, öldü mü? Yalnız hiçbir şey yapamaz derken ağzıma çaktı ya yumruğu. Neyse. Halloldu her şey. Sorun yok. Yalnız bundan iki tane gelirse biraz sıkıntı. Bunun domuz vardı. Bir dakika, domuzun sesini duymuştum ben. Açılan kapıdan değil, önce buradan gidelim biz. Ha. Hmm. Enerji. Alırım. Alırım. Onu da alırım. Çok değil ama idare eder yani. Balyoz balyoz. Nasıl bir ortamdayız ya? Ben şu enerjimi doldurayım da. Yolu kaybettim. Kesin daha kaçırdığım geride. Oraya gitmeden bir dakika, kaçırdığım bir şeyler olmalı. Tamam, o tamam, anladık. Şura zaten elemanla kapıştığım yer. Burası baş başa kaldığımız yer. Ya domuz neredesin? Sesini duyuyorum. Saçlar başlar dağıldı bizim yalnız.
Domuzun sesini duyuyorum ama kendisini göremiyorum arkadaşlar. Yine kayıtta sizi görüp bana kızacaksınız. Onu da tahmin ediyorum. Aha dur. C diyor. Ne? Ne var orada? Neyse buraya geldik zaten. Buradan gittik ettik. Orada kırmadığımız şey varmış yalnız. Onu da bir kırayım da. Ha, peşinden de sandık çıktı. Neyse enerjiyi bayağı bir toparladık. Bu iyi haber. Domuz için üzgünüm, bulamıyorum arkadaşlar. Uçan çapa var ya. Çıpa mı çapa mı adını unuttum. Hah. Hah buldum lan seni. Piknik sepeti. Hmm. Buradan da bir şişe, bir enerji, bir böyle. Oo diş tamam. Olur olur.
Pets are friends and our secret selves, Alice. Your rabbit, too.
Çıkmıyor.
I'm sure Dinah was a confidant. Always about, wasn't she?
Enerjimiz zaten fena değil. Sorun yok arkadaşlar. Tamam artık gidelim. Bu kapı açılmıştı, kapandı mı? Hmm. Yok, şura açılmıştı zaten o zaman. Tamam, yalnız kapılara da dikkat ederseniz kuru kafa. Güzel yapmışlar. Bir taneysen sorun yok kardeş. Bir tane olur. Olur, ağzını kırarım ben senin. O problem değil. Ya işte siz. Uuu. Kardeş bomba attım size. Bir bomba daha. Tut tut koş. Ağzına burnuna patlatıyorum bombaları. Bombaya koşuyorlar ha. Uuu bu iyi de. Hepsine vurdu. İyi yalnız. Şaka maka.
Aha bomba vallahi herifte patladı ha. Ah! Tiksiniyorum sizden ya. Koş. Ne oluyor lan bana? Ben girişiyorum. Oh baby. Ya. Yeter ya. Beni histerya moduna sokacaksınız en sonunda. Uuu. Bu fenaydı. Bundan da iyi kaçtım. Doğruya doğru. Tamam, şimdi teke tek kaldık. Şimdi benimsin şampiyon. Ya da değilsin. Ama olmanı isterdim. Nasılsın şampiyon? Ah! Hala orada. Çıkar. Çıkar. Aha. Bende.
Friend or foe?
Dostum. Dost musun düşman mısın diyordu.
Please, Alice, help me fulfill my pledge.
Aha Alice.
I need my men.
Adamlarıma ihtiyacım var. Hani amacımı şeyimi tamamlayayım.
They may be hostile at first, but their true souls are trapped.
Sana düşman gözükebilirler, olabilirler ama onların ruhları tutsak edilmiş.
You must release them.
Do they want to be at peace?
They do not know their own minds.
Onları, onları serbest bırak.
What's true of the living is often true of the dead.
Biz dedik ki serbest kalmak istiyorlar mı? Onların akılları yerinde değil. Demek ki saldıracaklar bize. Ama artık onu bir sonraki bölümde kurcalayacağız. Zira elimde de elma var yok. Amca saati, dede saati.
Şurada kırılır sanki. Şöyle yapayım. Önce şunu bir kırayım. Sonra da çakayım. Yok. bin kırk iki oldu. Yok böyle bir şey ya. Dişin, diş konusundaki şeyin dibine vurduk. Evet, bir deniz feneri manzarasıyla veda edeceğiz bu defa. En karizmatik pozu böyle veriyorum arkadaşlar. Bugün baya baya bir ilerledim. Biraz da zorunluluktan bölümleri yirmişer dakikaya, e, böldüm ama sanırım son iki üç bölüm uzun gelecek. Son iki bölüm. Bayağı bir ilerledik. Yalnız ben belki saatten dolayı, saat şu anda bir buçuğa geliyor. Belki de bu balıklar çok gerdi beni, yıpranıyorum. Hani oynarken geriliyorum böyle. Hmm, bebeğim. Artık bayram dönüşü şey yapıp balık fobimi de yenip tekrar buralara daldı, saldıracağım ve inşallah süratli bir şekilde geçeceğiz. Evet. Bayram öncesi son Alice bölümüydü arkadaşlar bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Paylaşırsanız çok mutlu olurum. Esen kalın.